BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de günün temposu devam ediyor. Saat 11.44. Küresel piyasalarda gözler yine Amerika'dan gelen sinyallerde. Bugün biraz geleneksel finansla blok zincirin kesiştiği bir başlığa bakıyoruz. Coindo'da yer alan habere göre Amerika Birleşik Devletleri'nde tokenize edilmiş hisse senetleri fikri artık daha somut adımlarla konuşuluyor. Regülasyon tarafında yapılan açıklamalar, menkul kıymetlerin blok zincir üzerinde temsil edilmesine kapının tamamen kapalı olmadığını gösteriyor. Özellikle büyük finans kurumlarının bu alana ilgi göstermesi, konunun deneysel bir fikirden çıkıp ciddi bir piyasa başlığına dönüştüğünü hissettiriyor. Buradaki kritik nokta şu. Tokenize hisse demek, herkesin rastgele hisse çıkarabilmesi anlamına gelmiyor. Aksine mevcut kuralların dijital altyapıya uyarlanması konuşuluyor. Bu da yatırımcı güveni, şeffaflık ve denetim tarafında daha kontrollü bir geçiş anlamına geliyor. Kısacası kripto dünyasının hızıyla geleneksel finansın temkini aynı masada buluşmaya çalışıyor. Peki sence tokenize edilmiş hisseler yaygınlaşırsa yatırım alışkanlıklarımız gerçekten değişir mi? Yoksa bu sadece teknolojik bir ambalaj mı olur? Bu soruyu bir kenara bırakalım. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan müzik evreninde ritmi biraz yükseltiyoruz. Dans ve elektronik tınılarla yayına devam ediyoruz. Frekanstan ayrılma.
BJ Erhan Kripto Gezegeni'ni sundu.